Kanala yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çünkü haberler pek açıcı değil ama endişelenmeyin. Emir Şahin burada. Size son yaşanan olayları, Binance olaylarını, piyasadaki son durumu, analizlerimi ve neler yapılması gerektiğini anlatacağım. Videonun sonunda bir önceki videoda bahsedemediğim sizin çok sorduğunuz birkaç tane altcoin'i inceleyeceğim. O zaman videoya geçelim. Son günlerin çok konuşulan olayı SEC, ABD'nin sermaye piyasası kurulu gibi düşünün. Binance'e dava açtı ve bu sefer ileri gitti. Şimdi konuşalım. Binance tehlikede mi? Problem ne kadar büyük? Dolayısıyla siz tehlikede misiniz? Belgeyi açtım. Gördüğünüz üzere bu sefer SEC biraz ileri gitti ve 13 farklı suçlamayla dava açtı. Şimdi neden burayı açtım? Çünkü haber sitelerini, aracıları aradan çıkaralım. Başkalarının yorumlarına değil, direkt SEC'nin kendi yaptığı suçlamalara aracı olmadan bakalım. Şimdi bunları size tercüme edeceğim. Burada BAM var. Taktik maktik yok. BAM BAM BAM. SEC diyor ki BAM şirketi CZ'nin sahibi olduğu şirket ve müşteri fonlarını burada tutuyor. Bunu bizim dondurmamız lazım. Diyor ki sanıklar, yani CZ, Binance ve bu varlıkların yönetildiği BAM şirketi menkul kıymetler yasalarını göz ardı ederek yatırımcıların varlıklarını riske atarak kendilerini zenginleştirdiler. Bu da yetmedi. Platformlar aracılığıyla varlıkların, kriptoların yani alış satışında yer aldılar. Yani insanlara arz edilme sürecinde bulundular. Bakın kimse melek değildir. Bu ICO'lar, yani coinler listelendiğinde birileri fena parayı kırıyor. Küçük yatırımcı değil. Genelde para onlardan geliyor. Kim parayı kırıyor? Neyse ben çok yorum yapmayacağım. Devam edelim. Bu şirketlerin izni olmamasına rağmen Binance US, yani Binance Amerika'dan bahsetmiyor. Diğerlerinden bahsediyor. İzni olmamasına rağmen sürekli ABD ile ilişki içerisindeydi. Devam ediyoruz. Burada diyor ki BNB, BUSD gibi kendi varlıkları da dahil olmak üzere birçok varlıkta insanlara arka planını ve riskini açıklamayan getiri programları sundular. Devam. Bu BAM Trading ve BAM Management Binance US platformu üzerinde uyguladıklarını iddia ettikleri kontroller hakkında yatırımcılara yanlış beyanda bulunurken BAM Management'taki özel yatırımcılardan yaklaşık 200 milyon dolar topladı. Binance US platformunda işlem yapmak isteyen bireysel ve kurumsal yatırımcılar da dahil olmak üzere yatırımcılardan milyonlarca dolarlık işlem hacmi çekti. 2018'den başlayarak federal menkul kıymetler yasalarının regülasyon gerekliliklerinden kaçmaya kararlı olan davalılar CZ'nin kontrolünde ABD yasalarından gizlice kaçmak için çok adımlı bir plan tasarladı ve uyguladılar. <laughs> Burada da dokundurmuş. Binance baş uyum görevlisinin, yani Binance CCO'sunun dediği gibi Binance.com'un hiçbir zaman yasal düzenlemelere tabi tutulmasını istemiyoruz. Binance CEO'su bu konuda haklıymış. Gerisini özet geçeceğim tamamen anlayacağınız şekilde. Diyorlar ki Binance US regüle edildi. Tamam ama Binance US'in bu CZ'nin Global Binance'inden ve diğer şirketlerinden tamamen bağımsız olması gerekirken bu sürekli ihlal edildi ve CZ sürekli Amerika ile etkileşim halinde kaldı. Ve hatta bunu da globaldeki şirketleriyle Binance US'e müdahale ederek ve Binance Amerika'daki müşterilerin varlıklarını dışarı kaçırarak yaptı. Birçok coin'in arzında alım satım tekliflerinde bulundu ve bunu gizli yaptı. Hatta borsada kendi yatırımcısına karşı trade etmeye, hatta kendi borsasında hacmi manipüle etmeye kadar ileri suçlamalar var. Bu tarafta problemler var mı? Var. Sonuçta bunlar merkezi şirketler. Etik olmayan şeyler yapıyorlar. Problemler de şurada. İnsanlar bir tarafı kahraman olarak görüyorlar. Bir tarafı tutuyorlar, diğer taraf onlar için kötü. İki taraftan birini seçip diğer tarafla kavga ediyorlar. İnsanlar olayı ya siyah ya beyaz olarak görüyorlar. Ama griyi görmüyorlar. İşte hayatı gri olarak görmeye başladığınız zaman daha farklı yaşamaya başlıyorsunuz. Olayın diğer tarafına gelelim. SEC çok mu masum? SEC insanları mı düşünüyor? <laughs> Hayır. SEC son zamanlarda demokratları kayırıyordu. Politik kampanyaları fonlayanları görmezden geliyordu. FTX'te olduğu gibi. İşte CZ'yi de melek gibi görenler var. SEC'yi kurtarıcı gibi olarak gören var veya CZ'yi kurtarıcı gibi olarak gören var. Ama hayatı siyah veya beyaz değil, ortayı görmeye çalışın. SEC insanları mı düşünüyor? Regüle etmek istemesinin sebebi insanları düşünmesi değil. İnsanlar hükümetler için birer barkod rakamdan ibaret. Regüle etmek istemesinin sebebi hükümetler güç kaybetmek istemiyorlar. O mutlak kontrolden vazgeçmek istemiyorlar. Ve kontrolün yanında vergiden mahrum kalmamak için onay kardeş yarısını bana ver diyorlar. Merkeziyetsizlik falan yok diyorlar. Şimdi SEC başkanı bu göreve gelmeden önce gördüğünüz üzere eskiden Bitcoin blockchain dersleri veriyordu. SEC'ye girdikten sonra 180 derece değişti ve şimdi bakın Binance avukatları diyor ki biz de işe girmek istemiştin. Ne işine biliyor musunuz? Danışmanlık ama resmi olmayan, yani açıklanmayan, dışarıya halka açıklanmayan danışmanlık. Hangi konuda işe girmek istemiş? <laughs> Regülasyon konularında. Biz sana hayır teşekkürler deyince ne oldu? Ne oldu? Paşinyan yol çekirdin. Raks ediyordun. Dikkat ederseniz aslında şu an direkt blockchain'in veya kriptoların peşinde değiller. Merkezi borsaların peşindeler. Çünkü aslında blockchain'in veya kriptonun peşinde olmak mümkün değil. Eğer doğru tasarlanırsa gerçekten blockchain'in peşine düşülemez. İşte bu yüzden sürekli diyordum. Hükümetler blockchain'den ve kriptolardan korkuyorlar. Ve hükümetlerin korktukları zaman ne kadar tehlikeli olabilecekleri, neler yapabilecekleri hakkında %90'ınızın hiçbir fikri yok. Blockchain'in peşine düşemezler. Merkeziyetsiz borsa kurulur. Orada insanlar diledikleri gibi alıp satar. Bunlar blockchain üzerinde dağıtık sistem olarak tasarlanmışlar, mühendisliği yapılmış. Yani kurucusunun kontrolünden çıkmış. Kurucuya gidip yakalasalar bile benden çıktı, ben blockchain üzerine attım.
Dağıtık sistem, hiçbir yetkim yok, hiçbir şekilde söz sahibi değilim der. Bunların sonucunda gelelim. Tüm bunlar piyasa için iyi. Tüm bu davalardan filan bahsediyorum. Evet, iyi. Neler neler yaşandı. Terra Luna milyarlarca dolar gitti. FTX en büyük 3. borsaydı. Bir sürü buraya para yatıran ciddi fonlar da patladı. İnsanlar paralarını alamadı. Ben elbette o gün Binance alsa da bir şey değişmez. Bu pump sahte, short açıyorum diyordum ve daha fazla kazandım. Neyse, şimdi de en büyük iki adet şirkete dava açıldı ve Bitcoin'e bakalım, çok da fena durmuyor. Geçmişe bakalım, böyle zamanlar ve haberler insanları korkutmak için harika zamanlardır. Merkezi borsalarla uğraşabilirler ki biliyoruz kimse %100 melek değil. Ama o iki şirkette Coinbase ve Binance şu an devasa oldular. Eğer ciddilerse onlara sıkıntı yaratmak için SEC bayağı terleyecek. Diğer tarafta eğer kriptoları, blockchain'i yok etmek istiyorlarsa çözümü var. Dünyaya bir sürü atom bombası atacaklar. Onun dışında hiçbir şey yapamazlar çünkü kriptolar ve blockchain Pandora'nın kutusunun dışında, bir daha geri sokulamazlar. Ben ayı piyasasını şu an fırsat olarak görüyorum ve beğendiğim coinleri topluyorum. Önceki videoda beğendiğim altcoin'lerden bahsettim. Şimdi sizin çok sorduklarınıza geleceğim. Optimizm çok soruluyor. Fena değil. Neden çok kötü veya harika bir proje demedim? Çünkü belli bir altyapısı var, geliştiricileri var, ortada olan bir şirket. Ama katman 2'lerde çok fazla rekabet var. Arbitrum iyi işler çıkarıyor, Polygon var ki şu an problemler olsa da ilk mihenk taşlarını teknoloji olarak hep Polygon attı. Dediğim gibi kötü proje demem ama Optimizm'den daha düşük riskli, riski daha düşük olan, diğer tarafta getiri potansiyeli çok daha yukarıda projeler var. Optimizm zinciri hacmi fena değil. Kendine bir kullanım bulmuş. Token ekonomisi de vasatın üstü. Mesela Arbitrum daha fazla kullanılıyor. O yüzden o Aptos ve Sui ile yaptığım videoya koymadım. Arbitrum iyi. Neden önceki videoda yoktu? Çünkü gelelim, küçük bir kısmı dolaşımda ve 2027'nin başına kadar arzı artmaya devam edecek. 2027'de 7 kat daha fazla Arbitrum coin olacak. Şimdikinden 7 kat daha fazla. Bu kadar talep gelecek mi uzun sürede? Boğa piyasası geldiğinde birkaç X potansiyeli var. Ama dediğim gibi mesela türevler demiştim. Onlar da sentetik varlıklarda, kripto türevlerinde risk az. Çünkü hali hazırda şu an ayı piyasasında bile bayağı para kazanıyorlar. Ama mesela Arbitrum blockchain'inde işlem yaptığınız zaman gas fee olarak Arbitrum değil Ethereum kullanılıyor. Yani Arbitrum coin'in amacı şu an governance, yani yönetimde kullanılıyor. Yani coin'in kullanımı için manyak bir talep yok. O yüzden önceki videoyu izleyin. O coin'lerin araştırmasına saatler gitti. Tek tek birçok detayı anlattım. Kriptolar ve blockchain Pandora'nın kutusunun dışında ve artık geri sokulamazlar. Son yaşanan olaylarla ilgili unutmayın, kimse %100 melek veya %100 şeytan değil. Dünyada siyah veya beyaz değil. Birinin tarafı olup ölümüne onları savunmayı bırakın, griyi görmeye çalışın.
SEC inanılmaz yozlaşmış durumda ve biliyoruz ki borsalara yapılan birçok suçlama da doğru. Kendinizi düşünün, dolar maliyet ortalamasıyla kaliteli varlıkları uzun vadede biriktirin. Çünkü servet uzun vadede inşa edilir, kısa vadede şansla vesaire yapılan servet aynı şekilde sizde de kısa vadede kalır. Roma bir günde kurulmadı. Görüşmek üzere.